Anne. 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 Çıkmıyor bu. Anne. Annemi izliyorum ben.
Duru, ne oldu kızım?
Anne saçıma takıldı.
Aa, oyuncağın mı takıldı? Hii, anneciğim nasıl dolaştırdım, bu çıkmıyor ki.
Evet.
Takılmış. Aa, aa.
<laughs> Anne ya oyun oynuyordum, saçıma takıldı.
Tamam da kızım ya, bunu nasıl dolaştırmışsın sen böyle ya?
<laughs>
Anneciğim ne yaptın yavrum? Ay, ay baksanıza ya.
Anne saçımda mı kalacak hep?
Anneciğim kalmaz ama çok dolaşmış. Bir dakika, kuyruğu takılmış anneciğim, bir dakika. Bir dakika, çıkarmak üzereyim. Acıyor mu annem, çok mu acıyor?
Evet.
Tamam, bir dakika. Şimdi kuyruğu takılmış. Onu da çıkardık mı?
Anne uzun süre kalacak.
Tamam, bak anneciğim çıkardım.
Teşekkür ederim anneciğim. Seni çok seviyorum.
Tamam anneciğim, dikkatli oyna, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben sana makaron getireceğim. Hani sen benden istemiştin ya rengarenk makaron alır mısın diye.
Olur.
Ben sana makaron aldım anneciğim, yer misin?
Olur yerim.
Tamam hadi getireyim. Getirdim anneciğim rengarenk.
Ver.
Ama sana veremem.
Anne bana ver, ben yiyeceğim.
Ama çünkü hepsini sana almadım anneciğim.
Anne ben hepsini yiyeceğim.
Hayır anneciğim, sadece ben yiyeceğim hepsini.
Hayır ben yiyeceğim.
Hayır ben yiyeceğim. Aa, aa, bir dakika anneciğim, bir dakika, kırılacak.
Hayır ben yiyeceğim.
Yavaş ol, kırılacak anneciğim makaronlar.
Ya ben kırmızı yiyecektim anne, kırıldı. <laughs>
Ne oldu anneciğim? Bir şey olmaz.
Makaronum.
Gene yiyebilirsin onu.
Ya anne ben kırık istemiyorum ama.
Bir şey olmaz anneciğim, hadi ye.
Hayır.
Hadi bir tanem. O zaman sarı ye, turuncu ye, yeşil ye.
Ben kırmızı istiyorum. <laughs>
Durucum. Bak anneciğim, kırmızıdan bir tane var.
Aa anne bak bu çikolatalıymış.
Hangisi? Yeşil olan mı?
Evet.
Yeşil çikolatalıymış. Diğerleri? Kremalı mı?
Bu kremalı. Bu da bu da kremalı.
Hmm.
Bakalım. Bu da bu da bu da kremalı.
Kremalı. İyi tamam hadi. Hadi afiyet olsun sana. Isır bakalım.
Ama e, şundan başlamak istiyorum.
Yeşil mi?
Evet, ya da şu sarıdan merak.
Sarı. En sevdiğin renk? Sarı.
Sarı. <laughs> Hmm. Hmm, aslında limonluymuş.
Limonlu. Hmm, tamam hadi afiyet olsun. Bir daha ağlama tamam mı anneciğim?
Hı hı.
Aferin kızıma.